Arkadaşlar merhaba. Bugün Forza'ya devam ediyoruz. Burada gördüğünüz gibi harika bir arabamız varmış. Basıyoruz gaza. Gidiyor bak. Duyuyor musunuz sesi? Hop. Ben var. 33. saniye gidiyoruz. Geldik, gidiyor hemen. Konayla boy. Şöyle macera. Nasıl? Yarış arabasıymış bu. Bir saniye. Açış. Şimdi bakın. Hop. Yapma. Y değil, dur, Y değil. D, B de değil. X. X, H değil. Bir saniye. Hangisi oğlum? Şu mu? Ne oldu? Bir şey oldu. Ha. Evet. Yanlış girmişiz. Oğlum. Yanlış moda girmişim sanırım. Bakın şimdi. Öf. Bir saniye. Niye olmuyor ya? Boş ver. Boş ver. Demin olmuştu da hangi tuşa basıyoruz şu an bilmiyorum. Hop. Eyvah, araba uçtu. Gene uçtu. Neyse. Boş ver. Bas gaza aşkım, bas gaza. Kim tutar seni bakma. Yollar senin hiç durma. Hadi aşkım bas gaza. Hoppala. Hoppala. Hoppala hoppala hoppala. Belki uyanırız sahilde. Dur konuşma. Uzat ellerini sakince. Anlatmak gerekirse en basit tabirle, aşk vuracak kalbim sanki hep tatilde. Arkadaşlar, şarkılarıma 10 üzerinden kaç veriyorsunuz? Şimdi hoppa, anam, yorumlara yazın diyecektim. Araba bay bay. Bir saniye. Araba geri saralım birazcık. Araba uçuyormuş ya lan. Saralım. Ya otoyola geri çıkmak için sarıyorum şu anda.
Neyse sar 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 arabayı. Sar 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 makarayı. Evet, burada arabayı temizlediğimiz an. Burada arabayı temizliyordum. Ay, burada ben şey... Abi daha geri sarılmıyormuş. Daha geri sarılmıyor. Buradan devam. Gidelim. Neyse. Buradan doğruca otoyola çıkacağız. Tabii doğru düzgün kullanabilirsem. Araba canavar gibi bir şey. Şöyle dönelim. Gidelim. Ben basıyorum gaza. Bas gaza aşkım bas gaza. Kim tutar seni bas gaza. Yollar benim hiç durma. Hadi aşkım bas gaza. Şöyle. Ses mükemmel yalnız. Allah. Önüne bak kardeşim, bak yeni arabam çizildi. Yeni arabamı çizdiniz. Araba ormana girdi. Tamamdır, buradan devam. Evet. Araba canavar gibi bir şey. Yerinde duruyor. Şimdi aklıma bir tane daha şarkı geldi. Sarışın. Boşver. Sarışın. Filiz adım bir yıldız geliyor. Yıldız geliyor. 6 yaşında çocuk güzeli. Boncuk geliyor. Hoppala hoppala. Boş ver. Yuppala yuppala. Bas gaza. Bas gaza. Kim tutar seni bas gaza. Yollar seni. Hadi aşkım bas gaza. Bas gaza aşkım bas gaza. Kim tutar seni bas gaza. Yollar seni hiç durma. Hadi aşkım bas gaza. Bas gaza aşkım bas gaza. Tutar seni bas. Önüne baksana, bak yeni arabamı çizdin. De yolumu kesiyor sanki geçemeyeceğim. Değil mi arkadaşlar? Ya ben gene X'e bastım yanlışlıkla.
Gidelim. Let's go, let's go. Allah. Çarptık. Otobüs kardeş, hayırdır? Turist gezdiriyormuş. Yok kardeş be. Boş ver. Let's go, let's go, let's go. Map'i hangi tuşla açıyorduk ya? Map hangi tuşla açılıyordu? Heh, buldum. O değil değil. Evet, buldum. Şimdi nereye gidelim? Nereye gidebiliriz arkadaşlar? Hot Wheels mı? Şuraya mı gitsek? Şimdi güzel. Şimdi yola gidebiliriz. Bas gaza aşkım, bas gaza, kim tutar seni bas gaza. Yollar seni hiç durma, hadi aşkım bas gaza. Allah bayılır. Düştük, <laughs> çarptık. <laughs> Bas gaza aşkım, bas gaza. Tutar seni bas gaza. Yollar seni hiç durma, hadi aşkım bas gaza. Arkadaşlar indik bir alamete gidiyor. Arkana baksana. Evet, gidiyoruz. Geldik, gidiyoruz da. Hala bay. Arkadaşlar. O keskin bir viraj. Keskin bir araba. Markası 61 TS 1967. Lay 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 lay. Let's go, let's go, let's go. Önüne baksana, arkana baksana. Gidiyoruz bak. Dönüşler. Belki uyanırız sahilde. Dur konuşma, uzat ellerini sahilde. Anlatmak gerekirse en basit tabirle. Aşk vurunca kalbim sanki bir tatilde.
At the roundabout, take the second exit.
Bizim araba neymiş be? Uçuyor mübarek. Dur şimdi kısa yoldan girdik. Yolu kısaltmış olduk.
Turn around when it is safe to do so.
Tabii şu mavi, aha mavi şey güzel.
Sarı yıldız, yıldız geliyor. Yıldız geliyor. 6 yaşında çocuk güzeli. Boncuk geliyor. Hoppala hoppala. Buralar tehlikeliymiş ha. Allah.
In 400 meters, turn left.
Şimdi varış yerimiz. Ben yolu kısaltacağım arkadaşlar. Bakın yolu çok kısalttım. Şuradan aşağıdan gidersek yol epey kısalır değil mi? Hayır. Yolu kısalttım. Arkadaşlar. Bir gün ders işliyoruz. Öğretmen dedi ki ışık hızından daha hızlı bir hız yok. Ben de düşündüm. Dedim ki öğretmenim yanlışınız var. Işık hızından daha hızlı iki tane hız var. Birincisi gecenin 3'ünde tuvalete kalkan çocuklar.
You have arrived at your destination.
Diğeri cuma günü lise çıkışı öğrenciler. Sonra ne oldu? Sonra ne mi oldu? Sonrasını boş verin. Dursana. Arkadaşlar araba durmuyor. Vallahi bir yerlere geldim ama burası nereye hiç bilmiyorum. Hot Wheels pistine gideceğim ben. Map şuradan açılıyordu. Heh, aynen. Hot Wheels pistine gidiyorum. Tamam mı? Hot Wheels. Hot Wheels. Şuraya. Aynen. Şimdi gidebiliriz.
Turn around when it is safe to do so.
Şöyle sudan gidelim de yol kısa olsun. Hem araba da yıkanır. Araba yıkamacası. Ne oluyor lan? Aa, beni gene yola attı.
In 100 meters, turn right.
Sağ olasın kardeş. U dönüşü yapmışız. Tamam tamam. Hoppala. Gitmem gereken yere bak. Kar Dağı'nın zirvesi. Kar Dağı'ydı. Bir sabah gelecek.
In 400 meters, turn left.
Arkadaşlar Kar Dağı'na gidiyorum. Hadi bismillah.
Recalculating route.
Arkadaşlar araba uçuyor uçuyor.
In 400 meters, turn right.
Hop! Allah, araba fena çarptı. Araba bir de neyse boşver. Kapadokya mı lan burası? Uçan balonlar var. Bizim şu anda gitmemiz gereken yer Kardağı. Öyle gösteriyor map'te. Ya da yanlış gösteriyordu. Bilmiyorum ama boş ver. Şu anlık amacım Kardağ'ın tepesine varmak. Sonra hedefe varırız. Hedef bekler ama Kardağı beklemez. Kaçar hemen. Arabanın dikiz aynasının içinden geçtik. Arabaya bir şey olmadı. Hala parlıyor. Gel buraya Kardağı. Seni fethetmeye geliyorum. Gördüğünüz gibi çevreye çok yararlıyımdır. Kesinlikle hiçbir şekilde
Recalculating route.
kaktüs falan kırmamışımdır. Kardağ'ına varıyoruz. Evet. Kardağ'ın zirvesine vardım. Hayır, varamamışım. Olamaz. Gel buraya. Oh. Lastikler kayıyor. Karlı ya.
In 400 meters, turn left.
Gel buraya kar. Kardağ'ın zirvesine ulaşacağım. Hem de yoldan gitmeyerek. Direkt Kardağ'ın, direkt yoldan böyle. Böyle çıkmaya imkansız diyorlar. Hadi başarabiliriz. Arabanın hızı 5'e indi. Araba daha çıkmıyor arkadaşlar. Bizim araba da buraya kadarmış ha. Sakin sakin. Hayır. Oh, düşmedi. Oradan düşseydi ağlardım. Gidelim. Let's go.
In 400 meters, turn left.
Hem de yollardan. Bu yol beni aşağı indiriyor. Koçum benim yukarı çıkmam lazım. Ha, yukarı çıkmam lazım. Ha, oraya çıkmam lazım. Oraya bak, gördün mü? Beni oraya çıkartman lazım senin. Sen beni indiriyorsun ama. <laughs> Üşüdüm be. Neyse. Sonuçta burası Kardağı. Karlı dağ, Kardağı. Bir sabah gelecek kardan ayrı.
Turn left.
Driftler benim. Allah. Bye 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 bye. Arkadan normalde Spotify'dan güzel bir müzik açardım. Ama açarsam bir telif yiyorum. İki video kapanıyor. Hayır hayır, düşme düşme düşme. Lay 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 lay. Zeka zeka. Hoppa. Bir kez daha geride. Tamam. Arkadaşlar son zamanlarda yeni bir tane şarkı da popüler. Sigma Boy değil. Sigma Boy geçen haftanın şarkısıydı. Hayır hayır. Yeni şarkıyı araba hele bir düzelsin söyleyeceğim. Yeni şarkı şu. Mendili geline, mendili verdim eline, kara kına yolda, devamını unuttum ki.
In 400 meters, turn sharp right.
Hadi çıkacağım. Çıkacağım, başarabilirim. Everest'e çıkacağım. Kar Dağı'na çıkacağım. Çıkamadım. Demek ki bu arabanın da bir sonu varmış. Hayır düşme. Araba düşme sakın. Bak sen de buraya çıkmak için çok yol verdin. Sakın düşme. Lan güya Hot Wheels pistine gidecektik lan. Buradan iniyorum ha. Al. Uhu! Aslında gerçek amacım buydu. Dağın zirvesine çıkıp atlamaktı böyle.
Turn around when it is safe to do so.
Uhu! Heh. Oğlum bir yere geldik ama. Oho! Daha gitmem gereken daha çok yol varmış. Bu videoyu oraya varmadan bitirmem arkadaşlar. Şöyle. Geriye sarabilse saracak da. Heh sardı. Allah'ıma şükür sardı. Hayır taşa takılma gene. Aa. Arkadaşlar YouTube Türkiye'de Forza videosu atan sayılı kişi vardır. Ona eminim.
Demin ne oldu? Hiçbir şey anlamadım da. Araba ters döndü. Bir şeyler oldu. Allah. Kol düşüyordu lan. Neyse. Bu video için o kadar emek vermişim. Yayınlayacağım. Hoppa. Aha, Hot Wheels pisti. Allah'ım sana şükürler olsun. Allah'ıma şükürler olsun. Hot Wheels testi. Bu Hot Wheels testi.
400 meters. Turn left.
Ha, Hot Wheels seferi be. Dur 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 dur. Hot Wheels'tan şaşma. Burak'tan şaşma gibi oldu bu ama. Gel bakalım. Dur geri gel. Tamam, Hot Wheels şeyine gel. RB hangisi oluyordur bakalım. Heh, bu. Ne oldu? RB'ye bastım, ne oldu? Oha! Şaka yapıyorsun. Hot Wheels. Şakasız gerçek. Oh be, maşallah. Benim altımdaki araba bence de oha be. Tamam geç hadi geç. Oha. Gerçekten Hot Wheels mı olacağız? İyiymiş, tamam. Şöyle. Salın bana, ben hallederim. Ne bu şimdi? Yok be. Ah be. Etkinliğe de giremedik ama. Boş ver. Boş ver be. Hop hop hop. Olsun. Önemli olan arabayı sürmekte. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoş kalın. Hoşça kalın. Bay bay.